Dur bebeğim. Acıyor mu? Yani herkesin annesi olarak konuşmak istiyorum. Bugün benim başıma gelen şey hepinizin çocuğun başına da gelebilirdi. Ben buradan sesleniyorum yetkililere, benim sesimi duysunlar. Ee, bugün bir anne, anne olarak sesleniyorum özellikle. Çocuğum bu dereceye geldiyse bundan bir tek yapan kadın sorumlu değildir. Bu çocuk ortamı, e, okul ortamında olan bir şey bu. Yani okulu yok muydu? Ee, öğretmeni, müdürü vesaire bunların hiçbiri yok muydu? Çocuğum daha fazla zarar da görebilirdi. Yani atıyorum daha fazlası da olabilirdi. Çocuğum orada daha kötüyle şeyler de karşılaşabilir. Bunun hesabını kim verecekti bana? Kim ne diyecekti? O zaman hesap sorulması gereken biri istemiyorum ben. Ben eee, adalet istiyorum kısacası. Çocuğumun can tehlikesi var ortada. Kadın beni tehdit ediyor. Kadın beni tehdit ediyor. Çocuğum da e, darp görüyor. Ama şu an elini kolunu sallaya sallaya dışarıda geziyor. Buna sessiz kalamayacağım ben. Elimden ne geliyorsa yapacağım. Çocuğum için, çocuğumun yüzündeki izler iyileşmeden ben o kadının tutuklanmasını istiyorum. Adalet istiyorum.